Üniversite 101 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Başlıkta gördüğünüz büyük ihtimalle ilginizi çekti. En kolay net artışı nasıl oluyormuş acaba falan. Şimdi arkadaşlar bu videoda şeyden bahsetmeyeceğim, işte bir hafta çalışın 15-20 netiniz artsın. Böyle bir dünya yok zaten. Yani artık bunlara inanmanız zaten hiç onaylamıyorum. İnanıyorsanız da biraz akıl kârı olmayan bir hareket yapıyorsunuz. Şimdi en kolay net artışı tekrarlarla sağlanır. Şimdi tekrar kelimesini duyup videodan çıkma lütfen. Yani tekrarlar mı? Ha tamam ya biz zaten biliyorduk. Sıradan bir şey anlatacak deme. Çünkü sıradan bir şeylerden bahsetmeyeceğim. Bilmediğin noktalara değineceğim. Şimdi neden tekrarlar en kolay net artışı sağlıyor biliyor musun? Çünkü iki tane sana seçenek sunuyorum. Birisi hakkında hiç bilgi sahibi olmadığım bir konuya en baştan sıfırdan çalışıp sonrasında denemede çıkınca o soru sayesinde netlerini arttırmak mı? Yoksa hakkında az çok bilgi sahibi olduğun, bundan 3-4 ay öncesinde gördüğün ama yavaşça yeni konuların devreye girmesiyle unuttuğun ve artık son zamanlarda karşına o soru tipi çıktığında yapamadığın soruları bir hafta, iki hafta çalışarak tekrardan gündeme getirip, tekrardan güncel hale getirip o soruları yapmak mı? Hangisi sence daha kolay? Şimdi arkadaşlar tabii ki bariz bir şekilde önceden bildiğiniz az buz bir temelinizin olduğu bir konuya tekrar kısa sürede çalışıp o konudaki soruları yapabilmek çok daha basit. Çünkü bir tarafta sıfırdan bir yapı kuruyorsun. Bir tarafta ise halihazırda bir yapı var, orada bir temel var. Onun üstüne sadece birkaç kat çıkman gerekiyor. Dolayısıyla bu çok basit. Yani bu varken tabii ki de bunu tercih edeceksin. Ha bir de artık yavaş yavaş ikinci dönem yaklaşıyor. Sömestr tatili geliyor 25 Ocak'la 15 Şubat arası. Dolayısıyla senin ikinci sömestr'a sağlam bir temelle girmen gerekiyor. Yani senin geride bıraktıklarında bir aklın kalmayacak. Geride bir eksik kalmayacak ki ileridekilere daha iyi zaman ayırabilirsin. Yani gerideki o binanın temeli sağlam olacak ki üstüne çıktığın katlar sağlam olsun ve bina en son artık Mayıs ayı geldiğinde yıkılmaz, sallanmaz bir yapı haline gelsin. Dolayısıyla senin tekrarları mutlaka bu dönemlerde yapman gerekiyor. Ben de bu noktada tekrar yapman için senin için piyasada çok güzel kaynaklar araştırdım ve 3 tane kaynak buldum. Birincisi tekrar programlarının olmazsa olmazı kamp kitapları. Arkadaşlar mutlaka bir kamp kitabı almalısınız. İkincisi paragraf, üçüncüsü problem kitabı. Bir de ben bunun yanında bakın her videoda ekliyorum, geometride düzenli çözmeniz gerekiyor. Geometri kitabı zaten piyasadaki herhangi bir böyle beğendiğiniz geometri kitabı olabilir. Bunda bir sorun yok. Ama sizin paragraf ve problem adında benim önerebileceğim çok güzel iki kitap var. Bunları çözmenizi tavsiye ediyorum ve güzel bir de kamp kitabıyla karşınıza geldim. Şimdi bu kamp kitapları ve bu kitapları sizlere göstereyim. Biraz da bunların nedenlerini açıklayayım. Sonrasında devam edelim arkadaşlar. İlk kitabımız Paraf Yayınları'nın tyt Başarı Kamp kitabı. 10 hamlede başarı başlığı altında. Şimdi kitabı şöyle bir göstereyim kısaca. Neden ben bu kitabı seçtim? Bu kitap 9 tane günden ve en sonunda da bir adet çok güzel hazırlanmış bir tyt denemesinden oluşuyor. Dolayısıyla 10 hamlede başarıyı sağlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu kitabın içine bakın, ben birinci günü açtım şu an, birinci fasikül. Birinci fasikülde açtım.
Şurada bakın konular yazıyor. Matematik konuları, biyoloji konuları, işte geometri, tarih, Türkçe, fizik, kimya, biyoloji. Burada tüm konular yazıyor. Yani bu fasikülün içeriği tüm konular yazıyor. Ve fasikülü açtığınız zaman bu konularla alakalı çok güzel soruları çözüyorsunuz ve bu kitabın en büyük avantajlarından birisi de kitap hem çözümlü hem de zaten 2020 yılında bu kitap en çok satılan tyt kamp kitabı olmuş. Yani dolayısıyla hani piyasada çokça dolaşan bir kitap, büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. Bu kitabı almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sizlere bayağı faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi sen bu kitabı çözdün ya. Bu kitapla sen artık Türkçe, matematik, fen, kimya, yani aslında TYT'deki tüm derslerdeki tekrarı bir tur yapmış oldun ve sadece 9 günde. En son 10. günde de zaten tyt denemesini çözdün ve geçmişteki bilgilerini hatırladığın için net farkını göreceksin orada açık bir şekilde. Sonra bunu çözerken tabii bir gün sadece bunun bir fayını çözüp bitirmiyorsun o günü. Bunun yanına ne ekliyorsun biliyor musun? Problem çözümü. Şimdi problemlerde önereceğim de Yanıt Yayınları'nın tyt Problemler kitabı. Peki neden bu kitabı öneriyorum? Hemen söyleyelim arkadaşlar. Çünkü bu kitap konu analizleri içeren bilgilere sahip ve toplamda 9 bölümden oluşuyor. Her gün bir bölüm çözsen ya da 2 günde bir bölüm çözsen, yani bu kitap 15 günde falan ortalama bitecek. Şöyle kitabı da göstereyim. Bu kitap 15 günde bitebilecek kitap. Bu kampı da ne yaptın? 10 günde bitirdin. İkisini yani 10-15 günde hem problemleri hem de geride bıraktığın TYT'yi bitirmiş oldun. Şimdi bu kitabın biraz içini inceleyelim. Arkadaşlar kitapta örneğin birinci bölümü açtım. Görsel zeka problemleri. Bakın önce adamlar size ne vermiş? Ön bilgi vermiş, özetleme yapmış. Sonrasında örnek sorular ve bunların çözümleri var. Bakın bunlar problemler için çok önemli. Yani problemlerde bir soru tipinin nasıl çözülmesi gerektiğini o kitap sana öğretmeli. O yüzden arkadaşlar burada adamlar bir sürü soru koymuş, hepsini de çözmüş. Sonrasında devam ediyoruz. Yine örnek soru tipi. Artık sırayı sana verdi. Artık sen çözüyorsun. Bakın burada neredeyse eski tip soru yok gibi bir şey. Yani problemlerdeki soru tiplerinin hepsi son derece yeni hazırlanmış soru tipleri. Bakın hepsi şekilli şukullu, sizin sınavlarda karşınıza çıktığında korktuğunuz soru tipleri. O yüzden sen problemleri bu kitaptan çalışırsan eğer ne olacak? Sınava da çıkabilecek soru potansiyelini yakalamış olacaksın ve sınava hazırlıklı bir pratik sahibi olarak gireceksin. Son olarak paragraf kitabı. Paragraf kitabını şöyle göstereyim arkadaşlar. Gün gün paragraf diye strateji yayınlarının bir kitabı. Şimdi peki neden bunu tavsiye ettim? İçinde çok güzel çözüm teknikleri var. Soru analizleri var ve konuya ait teknik bilgiler var. Bunun dışında bu da gün gün ayrılmış ve her gün için belli bir süre verilmiş arkadaşlar kitabın başında. Dolayısıyla sen o süre içinde örneğin 20 soru için 30 dakika verilmiş. O 30 dakika içinde o soruyu çözmeye çalışarak süre kontrolünü de öğrenmiş oluyorsun bu kitabı bitirerek. Şimdi bu kitap da 45 günden oluşuyor ve kitabın içinde örneğin şöyle bahsedecek olursak güzel bir şurada teknik bilgiler verilmiş paragrafla alakalı. Sonrasında işte herhangi bir günü açıyorum. Mesela ne oldu? 3. gün. Ne yazıyor? Bu fasiküldeki 20 soruyu 40 dakikada çözünüz. Tamam, sen o 20 soruyu çözdün 40 dakikada. Sonra işin güzel tarafı o 20 sorunun en sonunda böyle güzel etkinlikler var ve bunlar da akılda kalıcılığı ya da çözüm yöntemlerini, hangi paragraf tipine nasıl yaklaşman gerektiğini sana öğretiyor.
Bir de bunun yanında bu kitapta sadece edebi metinler yok. Aynı zamanda hani son zamanlarda ÖSYM'nin sorduğu tipler var ya, teknolojiye yönelik, tarih, coğrafya, felsefeye yönelik soru tipleri, böyle paragraflar. Bu kitap onları da içeriyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu üç kitabı sabah oturdunuz, ne yaptınız? Önce paragraf problemini çözdün. Sonra yanına istediğin bir geometri kitabından geometrini de çözdün. Gün çok güzel başladı. Sonra molanı verdin. Sonrasında ne yaptın? Bu kamp kitabını eline aldın. Birinci fasikülünü hatta eline aldın ilk gün. Ve bu birinci fasikülünden ilk baştan başlayarak en sona kadar çözmeye başladın. Zaten en sonunda bunun cevap anahtarı var. Hepsi de çözüldü. Sonra bunu bitirdin ya. Eğer zamanı kalıyorsa ne yapacaksın? Bunun ikinci gününde başlayacaksın. Çünkü ne kadar erken tekrar edersen o kadar iyi. Ve dolayısıyla arkadaşlar bu çalışmayla ikinci döneme böyle çok sağlam bir şekilde girmiş oluyoruz. Bu kaynakları da ben piyasada araştırdım ve böyle hani en beğendiğim kaynaklar oldu açıkçası. Benim zamanımda keşke olsaydı da kullansaydım ama maalesef yoktu. Yeni çıkarmışlar ve son derece güzel. Bunlar da size fayda olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar ve bu şekilde bir kamp programıyla hani böyle nice eksi olarak işte 3-5 net arttırırsınız demek istemiyorum ama ya sağlam bir şekilde çalışan adam netlerini uçuracaktır ya. Hani böyle nice eksi veri vermeye gerek yok. Sağlam bir şekilde sen bu kampı ikinci dönemden önce yaparsan ikinci döneme böyle tam donanımlı bir asker olarak gireceksin. Hani komando gibi gireceksin. Ve dolayısıyla ikinci dönemde rakiplerini eleyip geçeceksin. Çat pat tokatlayacaksın. O yüzden arkadaşlar böyle bir çalışma yapmanız ikinci dönemden önce çok çok önemli. Ve benim aslında 12. sınıfta en çok netlerimin arttığı dönemde bu dönemde. Çünkü ben de bu şekilde bir tekrar çalışması yapmıştım. Ve bu tekrar çalışması sayesinde başta da gördüğün gibi en kolay net artışını sağlamıştım. Dolayısıyla sizlerden de benzer performans bekliyorum. Yine yorumlarda arkadaşlar bu çalışmanın sonucunu yazarsanız çok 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 memnun olurum diyeyim ve bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.